Ali bu ne?
Ceylan'ın nişan yüzüğü.
Ne geziyorsun sen de birader?
Ya usta dükkanını unutmuş. Git getir dedi.
Ee?
Mahir. Ceylan benimleydi abi.
Hı?
Benim yanımdaydı.
Ne diyorsun sen abicim?
Mahir, bak birine bir şey söylersen.
Yok abi kimseye bir şey söylemem de. Hayda.
Mahir.
E ne olmuş peki abi? Aklı başına mı gelmiş?
Yok be abi. Ben oradaydım. Kapının önünde duruyordum.
Ee?
E'si eve bıraktım oğlum. Ne e?
Ne olacak abi şimdi bu işin sonu? Nişan da bozuldu.
Bilmiyorum.
Oo! <laughs> Ya tamam be kardeşim. Ali. Tamam sevindik be abi kızma. <laughs> Ali.